Asıl sorunumuz artık içme suyunda da başladı. Geçtiğimiz yıl içme suyunda derin kuyulardan aldığımız su ilk göreve geldiğimiz yıllarda elli metrelerdeyken bu yıl iki yüz on metrenin üzerine çıktı. Yeni sondaj çalışmaları yaptırıyoruz çünkü bir içme suyu barajımız yok. Ee, sondajla sağladığımız sularda maalesef yaz aylarında havzada yapılan tarım nedeniyle e, bir miktar da olsa hacmen kaybedildiği için şehrimizin içme suyu anlamında yetersizliğe başladı. Ben e, buradan halkımızı uyarmak istiyorum ki bu ay bir meclis kararı alarak içme suyunun sadece gerektiği durumlarda tüketilmesini sağlayacak önlemler alacağız. Vatandaşımızın balkonlarını e, çok hacimli sularla yıkamamasını, araba yıkamamasını, halı yıkamamasını, hatta bahçelerinde e, hem bitki anlamında çimden veya çok su tüketen bitkilerden vazgeçmesini hem de sebze meyve üretimi için bahçelerini bu yıl kullanmamalarını arzulayacağız vatandaşımızdan. Zira içme suyunda önemli bir sorun yaşıyoruz. Bu sorunun çözümüne de tüm vatandaşımızı ortak olmaya davet ediyoruz. Bakın koca bir kışı geçirdik. Maalesef Burdur uzun yıllar sonra e, hiç kar görmedi diyebiliriz. Bahar aylarının e, şu anda başındayız. En çok yağış görmemiz gereken, yağmuru görmemiz gereken günlerde e, bir ayı tamamladık. E, birkaç gün dışında yağmur görmedik. Önümüzde önemli bir kuraklık tehlikesi var. Vatandaşımızı dikkatli olmaya davet etmek istiyorum. Geçtiğimiz yıl su tüketimine baktığımızda Burdur olarak biz normal şartlarda üç yüz bin insana yetecek kadar suyu tükettiğimizi görüyoruz. Bunun birkaç nedeni var. Bunların birçoğu aslında kayıp kaçakla ilintili değil. Vatandaşımızın bahçe sulamada ve suyun maliyetinin vatandaş açısından ucuz olması nedeniyle biraz sorumsuz kullanılmasına bağlı olduğunu düşünüyorum. Vatandaşımızın Özellikle hobi bahçesi olarak kullandığı bahçelerinde suyu daha efektif kullanması gerektiğini geçen yıl ifade etmiştik. Ama bu yıl buna da önlem almaya çalışacağız. Çünkü aksi takdirde çeşme suyuyla e, tarım yapacak olursak bunun maliyeti hepimize çok ağır olacak. Bugün e, elektrik tüketimiyle ürettiğimiz yeraltı sularında biz vatandaşa birebir tüketimi yansıtmıyoruz. Eğer birebir yansıtmış olsak inanın şu anda ödedikleri faturanın belki iki katı daha fazla fatura ödemesi gerekecek vatandaşımızın. Ancak suyun temel ihtiyaç olduğunu düşünerek özellikle düşük tüketimlerde suyu düşe, düşük bir meblağda faturalandırmasını tutmaya çalışıyoruz. Ancak suyun tüketimi arttıkça fatura bedelleri vatandaşımız için yüksek olacak. Bu anlamda da vatandaşımızı tasarrufa zorlamayı planlıyoruz, zorlamayı düşünüyoruz. Zira aksi takdirde eğer suyu bu denli sorumsuz tüketmeye devam edersek bölgede içme suyuyla ilgili bu yazdan itibaren önemli sorunlar yaşayacağız. Önlemlerimizi aldık, ee, yeni sondaj çalışmaları yaptırdık ama şunu kimse hiç unutmamalı, yer altındaki suyumuz sınırsız değil. Yer altındaki e, su kapasitemiz stratejik anlamda da bizim için aslında en önemli su. E, bu suları kolay tüketmemek lazım. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda Konya'daki obrukları gördük. Bölgemizde de buna benzer e, yapıların, obruk e, benzeri çöküntülerin başladığı haberlerini alıyoruz e, tarım havzalarından. Lütfen halkımızın daha dikkatli suyunu kullanmasını arzuluyoruz. Aynı zamanda da tarım yapan yurttaşlarımızın su çeken bitkileri artık bir kenara bırakıp e, hayvan beslemede kullandıkları bitkilerde daha az su çeken bitkileri kullanmalarının doğru olduğunu düşünüyor ve vatandaşımızı bu yönde uygulamalara da davet ediyoruz.